Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncu Hande Erçel'in Disney Plus'tan yepyeni muhteşem görüntülerini getirdim. İşte arkadaşlar, Hande Erçel'in yeni projesinden ilk kareler yayınlandı. Tabii ben de hemen sizlere iletmek istedim. Eğer sizler de Hande Erçel ve Kerem Bursin'le ilgili yepyeni haber ve bilgiler elde etmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun arkadaşlar. Şimdilik ise sizleri videomuzu sonuna kadar izlemeye davet ediyorum. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.